Herkese selam Teknolojioku takipçileri. Bugün sizlerle beraber bir tarafıma Xiaomi on üç T'yi, bir tarafıma ise Xiaomi on üç T Pro modellerini aldım. Yeni modeller, yeni serüven, bizleri çok güzel deneyimler bekliyor. Özellikle de kamera tarafında yeniden adını konuşturmuş Xiaomi. Peki bize neler sunuyor? Hiç uzatmadan tasarımıyla başlıyorum. Tabii ki en önemli özelliği kamerayı sona saklayacağım. Çok konuşacağız. O zaman tasarım detaylarıyla başlıyoruz. Her iki telefonun da birbirine oldukça çok benzediğini söyleyebiliriz ama arada ufak detaylar var. Bu detaylar da ikisi arasındaki farkı ortaya koyuyor. İki telefonu elime aldığımda ağırlıklar tarafından bahsetmek istiyorum. Xiaomi on üç T modelinde yüz doksan yedi gramlık bir ağırlık bizlerle beraberken on üç T Pro modelinde ise iki yüz altı gramlık bir ağırlık bizleri karşılıyor. Bunun yanı sıra iki telefonda altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran deneyimi var. Elde tutulma hissiyatına gelecek olursak da benim gibi küçük elli bir insana göre de oldukça rahat bir şekilde tutulduğunu söyleyebilirim. Cihazların arka tarafına baktığımızda kare bir şekilde adacığın içerisinde üçlü kamera kurulumu bizleri karşıladığını söyleyebiliriz. Bunun yanında bir adet de flash'ımız bulunuyor. Ön tarafına baktığımız zamansa ekranda delikli bir panel bizleri karşılıyor. Oldukça ince çerçevelerle donatılmış, ekran gövde oranı çok yüksek bir telefon bizlerle beraber diyebiliriz. Her iki cihazın da mavi, siyah ve yeşil renk tasarımı da bulunuyor. Tasarım konusunda oldukça basit ama aynı zamanda premium bir deneyim yaşattığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi uzatmadan ekran deneyimine geçmek istiyorum. Ekranda da bizleri güzel özellikler karşılıyor. Xiaomi on üç T modellerinde altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran boyutu, AMOLED Full H D Plus bir çözünürlük sağladığını söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra yüz kırk dört hertzlik ekran tazeleme oranı ve dört yüz kırk altı P P I'lik piksel yoğunluğuyla bizlere akıcı bir deneyim sunduğunu belirtebilirim. Ekran dayanıklılığı ise oldukça güçlü. Corning Gorilla Glass beş ile korunan bu telefon yüzde seksen yedi nokta ikilik bir ekran gövde oranına da sahip. Teknik özellikler kısaca bu şekildeydi. Ekran deneyiminde zaten yüzde seksen yedi oldukça güzel bir oran. Bunun yanı sıra H D R on Plus teknolojisine kadar da bir ekran deneyimi sunuyor. Bu da, e, dizi film izlerken, oyun oynarken sizlere güzel, keskin, doygun ve sıcak renkleri en ince ayrıntısına kadar gösterdiğini söyleyebilirim. Her iki telefon da bin iki yüz nits'e kadar parlaklık sunuyor. Bu da gün ışığında böyle karanlığa geçmeden, üzerinize bir şey bulmaya çalışmadan her alanda telefonunuzu çok rahat bir şekilde ekranınızı görebileceğinizi ve deneyiminizi yaşayabileceğiniz anlamına geliyor.
Ekran deneyiminde altmış sekiz milyara kadar renk seçeneği sunan bu telefon Dolby Vision teknolojisiyle de geliyor. Zaten söylemiştim, oyun oynarken, dizi film izlerken bize güzel bir deneyim sunuyor. Tam böyle e, Dolby Vision demişken de aklıma bataryası geldi. Bataryadan devam etmek istiyorum. İkisinin de beş bin miliamperlik bir bataryası bulunuyor. Sadece arasındaki ufak fark on üç T Pro modelinde yüz yirmi wattlık bir şarj adaptörüyle geldiğini görürken on üç T modelinde ise altmış yedi wattlık bir şarj adaptörüyle beraber geliyor. Şarj süresine bakacak olursak da tabii ki yüz yirmi watt olmasından ötürü on dokuz dakikada tam şarj olurken altmış yedi wattlık şarj adaptörü olan on üç T modeli ise kırk dakika gibi bir sürede tam şarj oluyor. Arasındaki en büyük farklardan biri ise bataryaydı. Batarya da bu şekilde diyebiliriz. Bataryadan bahsetmişken de oyun aklıma geliyor sürekli ve oyundan teknik kısma gelmek istiyorum. Yonga setleri. Yonga setlerinde bu cihazın işletim sisteminde neler var Beyza diyorsanız hemen onlardan bahsediyorum. Her iki cihazda dört nanometrelik üretim teknolojisiyle üretilmiş. Fakat on üç T Pro modelinde MediaTek Dimensity dokuz bin iki yüz Plus'ı görürken Xiaomi on üç T modelinde ise MediaTek Dimensity sekiz bin iki yüz Yonga setini görüyoruz. Her iki cihazın RAM kapasitesi on iki gigabayta kadar ulaşabilirken RAM tipinde arasındaki küçük fark olarak Pro modelinde D D R beş X, on üç T modelinde ise D D R beş RAM tipi bizleri karşılıyor. Dahili depolamaya bakacak olursak da beş yüz on iki gigabaytla Xiaomi on üç T Pro tabii ki bir tık daha önde. on üç T modelinde ise iki yüz elli altı gigabayta kadar dahili depolamayı bizlere sunuyor. Bunun yanı sıra on iki gigabayt bize yetmiyor gibi düşünenler varsa ki yetiyordur eminim. on altı gigabayta kadar RAM kapasitesini tabii ki arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bu seçenekleri de göz önünde bulundurmanız oldukça önemli. Oyun deneyimini yaşadım, tabii ki güzeldi. Ses olarak olsun, ekran deneyimi olsun, e, akıcılığı olsun. Yani yüz kırk dört hertz her telefonda bulunmayan bir ekran tazeleme oranı. Bu yüzden oyunları deneyimlerken karşımdaki düşmanı çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde öldürebiliyorum. Ondan önce davranabiliyor olmak beni ekstra oyunda level atlamama sebep oluyor. Eğer siz de oyun deneyimini seviyorsanız bu cihazlar size güzel bir deneyim sunabilir diyeyim ve geleyim biraz da kamera kısmına. Anlat anlat bitiremeyeceğim kameralar, özellikle Leica sensörü ve Xiaomi Insight'la beraber bizlere farklı deneyimler sunmaya devam ediyor marka. Şimdi detaylarına gelelim. Kısaca kameranın teknik özelliklerinden bahsedeceğim hemen size. Her iki cihaz için de elli megapiksellik bir ana kamera, on iki megapiksellik ekstra geniş açılı kamera ve üçüncü olarak da elli megapiksellik bir arka kamera bizleri karşılıyor.
Ön tarafta ise yirmi megapiksellik bir kamera çözünürlüğü bizlerle beraber diyebiliriz. Video tarafında ise Xiaomi on üç T modelinde dört K'ya kadar çekimler yapabilirken on üç T Pro modelinde ise sekiz K'ya kadar çekimler yapabiliyorsunuz. Ön kamera video deneyiminde ise ikisinde de bin seksene kadar video çözünürlüğü sizlere sağlıyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi geldik size en başta bahsettiğim aslında bu telefonların en önemli özelliklerinden biri olan kamera deneyimine. İki telefonun da teknik özelliklerinden bahsetmiştim tabii ki. Şimdi sizler fotoğraflar ve videolara bakarken ben bu telefonun kamerasını kamera yapan Leica sensörden ve Xiaomi Insight'tan bahsetmek istiyorum. Şimdi fotoğraflar ve videolar karşınıza gelsin. Ben de deneyimlerimden sizlere birazcık bahsedeyim. En başında Xiaomi Insight'tan bahsetmek istiyorum. Xiaomi görüntüleme felsefesinde insana gerçekten oldukça önem veriyor ve nasıl davrandığına, telefonun bunu nasıl algıladığına oldukça odaklanıyor. Xiaomi Insight'ta iki temel unsur var: zeka ve özgünlük. Ayrıca sürekli gelişen Xiaomi görüntüleme moduyla en yeni cihazlar insanın kritik anlarını kaçırmama yönündeki doğal isteğine yanıt verebiliyor. Gerçeğe en uygun, yüksek kaliteli anlık çekimler sağlayabiliyor. Xiaomi özgünlük çerçevesi adında duygularınızı harekete geçirmek için bakış açınızın gücünü açığa çıkarmak istiyor ve gözünüzün göremediğini telefonla sizlere her ayrıntısını vermek için Xiaomi Insight'ı kullanıyor. Xiaomi'nin on üç T modellerinde Leica sensör kullandığını söylemiştik. Pro modeli içinse kamera yüzde yüz D C I P üçü kapsıyor ve iki benzersiz Leica fotoğraf stilini tamamlayan geniş bir renk aralığı sunuyor. Klasik özünü yakalayan Leica iki yüz kırk film modundan alınan ve yeni eklenen Leica Sepia ve Leica Blue olmak üzere altı yeni Leica filtresiyle birlikte geliyor. Daha fazla seçenek için Xiaomi on üç T Pro farklı fotoğraf kompozisyonlarına ve çerçeveleri boyutlarına göre mükemmel şekilde uyan iki yeni Leica filtranı da sunuyor. Bunu da belirtmiş olayım. Kuşlar ve köpekler gibi konuları çarpıcı yakın çekim fotoğraflarından insanlara, yerlere, nesnelere kadar büyüleyici ayrıntılara görüntüleri sizlere sunuyor. Her iki telefonda fotoğraf deneyimini gördünüz. Şimdi ise videolara geldik. Videolar tarafındaysa elli megapiksellik O I S destekli videolar çektik sizler için. Bir de onlara göz atalım istiyorum. Aynı zamanda videonun görüntü kalitesinin dışında ses deneyimi de oldukça iyi. Eğer bunu da merak ediyorsanız videonun sesini sonuna kadar açın. Aradaki farkı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, şu anda Xiaomi on üç T ve on üç T Pro modellerinin arka kameralarını test ediyoruz. İkisi de dört K çekim yapabiliyor arkadaşlar. Ses performansına baktığımızda ise on üç T modelinin mikrofonlarından duyuyorsunuz şu anda beni ve gördüğünüz görüntüde yine on üç T'ye ait on üç T Pro'ya baktığımızda ise mikrofon performansı bu şekilde. Ekrandan baktığım kadarıyla on üç T Pro modelinin renkler tarafında biraz daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. on üç T Pro'nun özellikle yüksek ışıkta daha başarılı bir performans sergilediğini görüyoruz. Peki siz bu iki kameranın performansını nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarda tartışalım. Evet, şimdi iki telefonda geniş açılı lensini test ediyoruz. Bu lensi test ederken biraz daha hızlı hareket etmek istiyorum. Bakalım stabilizasyon konusunda ne kadar başarılılar. Hatta şu anda yarı koşar pozisyonda hızlı bir şekilde ilerliyorum. İkisinin farkını da ekran üzerinde görüyorsunuz arkadaşlar. Bir anda şöyle uzaktan doğru baktığımızda da bu şekilde gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte Xiaomi on üç T ve on üç T Pro modellerinin ön kameralarına bakıyoruz. İki kamerada da H D R modunu açtık ve ses performansları da bu şekilde. Sizler için böyle gördüğünüz gibi ormanlık bir alana geldik arkadaşlar. Ekranlardan baktığım zaman renk doğruluğunun oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Kısaca kendi kamera deneyimimden bahsedecek olursam tabii ki arada farklar var. İkisi de oldukça iyi iş çıkarıyor ama Pro modeli beni daha bir cezbetti diyebilirim. Leica filtrelerinin bize fotoğrafçılık konusunda ekstra farklı deneyimler sunması, estetik görüntüleri ortaya çıkarması sizi diğerlerinden daha öne çıkardığını söyleyebilirim. Eğer fotoğrafçılıkla ilgileniyorsanız sokak fotoğrafçılığında renklerin ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz. Zaten fotoğrafı anlatan da odur. O yüzden her iki telefonda da renklerin kontrastının ne kadar iyi olduğunu sizler de gördünüz. Ben de deneyimlerken, yani şimdi söylemeden geçemeyeceğim. on üç T Pro tabii ki e, deneyim konusunda beni daha çok cezbetti diyebilirim. Ama sizler aradaki farkı e, yorumlar kısmında belirtirseniz, görmediklerimi sizler yazarsanız oldukça mutlu olurum diyeyim. Her ne kadar kağıt üzerinde veriler aynı görünse de tabii ki işlemci deneyimiyle beraber işlendiğinde yapay zekayla aradaki fark ortaya çıkıyor. Ben zaten e, beni önceden bilenler bilir, kameracıyım e, ve en önemlisi selfie çekimidir. Selfie'de de yine on üç T Pro renkleri beni cezbetti diyebilirim. Gece modlarından, diğer modlardan da bahset Beyza derseniz güzel bir deneyim çıkardı. Gece de oldukça başarılı. Işıklar süzülmüyor, nesneler oldukça net bir şekilde görünüyor. Zaten sizler de fotoğraf tarafında e, gördünüz. Benim yorumlarım bu şekildeydi. Alacak olursam e, tabii ki fiyat tarafına geldik. Aralarında on bin lira gibi bir fark var. E, eğer bütçeniz varsa on üç T Pro modelini ben öneririm kendimce. Eğer fotoğraf deneyimi de sizler için ekstra önemliyse Leica sensörü ve Xiaomi Insight ile beraber sizlere diğer piyasadaki telefonlardan farklı bir deneyim sunduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ama benim bütçem on üç T modeline daha uygun diyorsanız tabii ki onu da tercih edebilirsiniz. İyi bir deneyim sunuyor. Kamerada olsun kesinlikle geride kalmıyor diyebilirim. Sadece aradaki farkları sizlere anlatmam gerektiğinden dolayı on üç T Pro modelini ben daha çok tercih ettiğimi söylüyorum.
Batarya konusunda oldukça başarılı. Aynı zamanda ekran deneyiminde de tabii ki sizlere güzel bir deneyim sunuyor. Filmlerinizde, oyunlarınızda ikisi de yüz kırk dört hertz'e kadar bir yenileme sunuyor. Kamerada da zaten bahsettim. Sizler de farkları gördünüz. Xiaomi on üç T modeli yirmi dört bin yedi yüz yirmi beş bin lira gibi bir fiyat etiketine sahipken on üç T Pro modeli ise otuz üç bin T L gibi fiyat bandında gidip geliyor. Tabii ki araştırmanızı öneririm arkadaşlar. Ben telefonları oldukça beğendim. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bahsetmeyi unutmayın. Eksiğim olduysa da yine aşağıda, e, sizler bunlardan bahsedebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.